Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bugün sizlerle birlikte sosyete pazarına gidiyoruz ve ben de bugünü vlogluyorum. Evet, sosyete pazarı kombinim de bu şekilde hazır. Giyindik, süslendik, püslendik. Sosyete pazarına gidiyoruz. Çıkmadan burada bir dipnot vermek istiyorum. Görüyorsunuz ki söz konusu alışveriş olunca benim enerjim zirveye çıkıyor. Evet arkadaşlar, biz yola çıktık ve fark ettim ki hangi pazara gittiğimizi söylemeyi unutmuşum. Biz Hatay pazarına gidiyoruz. Orada görüşmek üzere.
Nerede?
Evet, şimdi böyle bir şey bulduk. Böyle bir tişört. Babam almayı düşünüyoruz evin içinde giymek için. Bakalım, bu tişört de bu arada 50 liraymış. Bu tezgahtaki tişörtler bunlar da. Evet, şimdi böyle bir tezgaha geldik. Bu tezgahta 60 liraymış ürünler. Bakalım buradan bir şey bulabilir miyiz? Her tezgaha bakacağız. Bulduğumuz tezgahtan bir şey alırız artık. Nereden ne bulunur şu an bilemiyorum. Şöyle bir şey var. Bakın bu güzelmiş. Çizgili şeylerden pek hoşlanmam aslında da bunu sevdim nedense. Hayret. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir standtayım. Şöyle bir şort ve etek alacağım. Bu standtan 150 liraymış. Bunu alıyoruz. Evet, böyle bir stand var. Çantalar 120 TL. Bu standta da. Evet, pazarda böyle ev tekstilini içeren standlar da var. Küçük böyle halılar. Masa üstüne sermek için böyle güzel desenli ürünler falan. Şimdi teyzem bize özel servis yapıyor bu sıcaklarda. Oh. Anneanne, o ürünü alma bence. Çok soluk. Rengi çok soluk. Aşırı soluk.
Ben istiyorum.
<laughs>
Bana yok.
Evet, burada halılar var bu standta da. Annem yine halılara bakıyor, dayanamadı. Halı hastası sanırım benim annem. <laughs> Teyzem de ona eşlik ediyor. Onu da kendine benzetmeye çalışıyor. Halılar da gerçekten güzel ama yani. Bunu da itiraf etmek istiyorum. <laughs> Bu arada bu standtaki her şey 250 liraymış. Fiyatları da söylemiş olayım. Şimdi şu krem rengi halıya bakıyorlar. Sanırım çok beğendiler. Umarım almazlar. Ev halı doldu.
Çok beğendim.
Evet, bu standta mavi ve birçok markanın tişörtleri var. Fiyatları 100 TL bu şekilde. Daha teyzem bir tane aldı. Sanırsam oğlunu aldığını düşünüyorum. İki tane almış, oğlunu almış.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Anneannemle zevklerimiz maalesef ki uyuşmuyor. Böyle biraz daha desenli şeylere gidiyor. Ve açık renkli, böyle soluk renkli şeylere. Ben sade ve renkli şeyleri seçmeye çalışıyorum. Ya da daha düz parçaları. Maalesef burada zevklerimiz anneannemle çatışıyor. Arkadaşlar teyzem de şu anda bunu alıyor kendine. Hava çok sıcak. Ben şıpır şıpır terliyorum. Ama yine de bu vlog çekilecek. İnşallah güzel şeyler bulup alırız da şu an sadece bir etek alabildim. Başka bir şeyler bakıyoruz şu an, bakalım. Neler bulacağım. İnşallah güzel şeyler bulurum. Çanta almak istiyorum. Ama güzel bir çanta bulurum. Bu standta da böyle croplar var. 25 lira. Hatta fiyatlarını şöyle göstereyim. Bakayım. Evet, şimdi bir çanta standındayız. Teyzem böyle bir çanta bulmuş. Evet, gayet güzel bence. Fiyatı da 200 liraymış. Evet, onu da söyleyelim. Ben de şöyle bir çanta beğendim. Çok hoşuma gitti. Saplı. Ay, gösteremiyorum. Gösteremiyorum. Şöyle. Şöyle bir çanta ben de beğendim. Bayağı güzel bence. Çantayı alabilirim diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, bu standta da böyle çok güzel bandanalar var. Rengarenk. Fiyatı da şöyle gösteriyorum. 35 TL. Şöyle renkleri de bayağı güzel ama bunlardan ben de hemen hemen her rengi birçok deseni olduğu için o yüzden tekrardan almıyorum. Şöyle burada da yine bandanalar ve şallar var. Daha çok şal ağırlıklı bu taraf, bu taraf bandana ağırlıklı bu şekilde. Evet, yine bir ev tekstil ürünlerinin olduğu yerde durduk. Annem yine bir şeyler alıyor. Yastık. Yastık alezi mi? Yastık alezi alıyormuş. Şu an yastık alezi alıyor. Bütün ev tekstil yerlerinden bir şey aldık muhakkak. Evet, şimdi çocuk reyonundayız. Buradan kuzenlerime falan hediye alıyoruz. Bakalım benim küçük kızıma ne alacağız buradan. Annem bakıyor şu an, şort bakıyor. Ben başka şey beğeniyorum. Annem başka şey beğeniyor. <laughs> Anlaşamıyoruz. Evet, anneannem tatile gidiyor ve şapkasını almış. <laughs> Evet, şimdi böyle bir karıştırma standındayız. Bu standta her şey 50 lira. Böyle karıştırıp karıştırıp buluyorsun. Böyle alacağın şeyleri. Pazarda bu arada böyle birçok stand var. Bu şekilde 50 lira, 100 lira, 35 lira, 25 lira. Böyle karıştır karıştır bul, istediğini al. <laughs> Şimdi annem bakıyor. Bakalım ne bulacak. Şimdi bir takı standındayım. Burada çok güzel böyle halhallar var. Ben buradan bir tane beğendim. Alacağım. Videonun sonunda aldıklarımı göstereceğim. Orada göstereceğim. O da sürpriz olsun. Şöyle bu şekilde. Orada küpeler var. O tarafa geçemedim şimdi. Böyle çok güzel halhallar var. Ben bir tane halhal alıyorum kendime. Standın devamı bu şekilde küpeler var. Şurada böyle kolyeler var. Bayağı güzel. Bu arada aldığım halhal da 25 TL'ydi. Zaten vlogun sonunda aldığım şeylerin fiyatlarını söylerim. Evet arkadaşlar, şimdi pazardan çıktık. Pazar vlogu alışveriş vlog olarak devam ettiriyoruz. Caddedeki mağazalara gideceğiz. Vlogu o şekilde devam ettireceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu arada 10 dakika mağazalara gittik pazardayız. Hava sıcaklığından sıkılmışsınız. Yüzüm gözüm her tarafım bağırtma kırmızı, her şeyim kırmızı şu an. Ama çok güzel bir gündü. Çok güzel bir alışveriş yaptık. Olabildiğince aldıklarımı size göstereceğim. Evet arkadaşlar, biz şimdi pazardan geldik. Pazar çıkışı mağazalara uğradık. Bayağı bir gezdik yani, bayağı bir gezdik. Çok sıcaktı. Bu sıcakta çok zor oldu. Ama gezdik yani, bayağı bir gezdik sıcaklarda. Şimdi aldıklarımı size göstereceğim. Başlıyorum karışık bir şekilde pazar mağaza artık aldıklarımın fiyatlarını söyleyeceğim.
Öncelikli olarak bu çıktı. Kuzenimin kızına şöyle küçük tatlış bir şey aldım. Bunlar hediye olduğu için fiyatlarını söylemek istemiyorum ama çok tatlı. Çok tatlı. Şöyle. Yine aynı şekilde kuzenimin kızına yine aynı kişiye. Şöyle minik bir oyuncak aldım. Bunun da fiyatını söylemeyeceğim. Hediye olduğu için şöyle sesli böyle. Niloya'nın böyle sesli telefonunu aldım. Bunlar hediye olduğu için fiyatlarını söylemiyorum. Diğerlerini söyleyeceğim. Şöyle. Ben başka tezgahtayken annem bana şu şekilde bir şey almış. Karıştırma tezgahına 25 liraya böyle değişik bir bluz. Şöyle. Giyilebilir. Bakacağız. Sonra ben kendime bir tane şortlu bir etek aldım. Bunun fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam 150 lira olması lazım. Yine teyit edip altına yazarım. 150 ise yazmam. 150 değilse farklıysa bunun altına yazarım. Eklerim. Böyle güzel bir şortlu etek. Bunları da şimdi pazardan devam edelim. Bunlar pazardaymış. Pazardan başka şöyle. Annem böyle birkaç tane şöyle karıştırma tezgahları var böyle. Şalmal, örtüler, örtüler bir şey var. Bunlardan aldı 10 liraya. Bunları da masa örtüsü yapmak için birkaç tane aldı hatta gösteriyorum. Şöyle çok uzun uzadıya geçmeyeceğim. Şöyle örtüler. Birkaç tane. Yine bunu sanırım. Yok bunu değil. Bunu da 10 liraya aldı. Yine 10 liralık karıştırma tezgahından bunu da 50 liraya aldı. Şöyle yeni tezgahtan. Bunları artık kendi çapımda değerlendirdim. Onlar benim pek ilgi alanım değil. Onun dışında pazardan böyle tatile gittik geldik ama artık seneye tatil için şöyle bir güzel büyük bir plaj çantası aldı annem. 200 liraya bayağı büyük ve geniş. Şöyle şu şekilde. Gözüktü mü? Şöyle şu şekilde bayağı geniş bir plaj çantası almış annem. 200 lira bu da. Şöyle bilmiyorum. Şimdi gelelim pazardan benim aldığım şu üç tane tatlı çoraba. Bir tanesi şöyle pandalı. Bir tanesi böyle çocukluğumu çok severim. Bugs Bunny'yi çok severim. Bir tane de Mickey Mouse. Üçü 350 liraydı bunlar üçü şekilde. Devam ediyorum. Yine pazardan babam evin içinde giymesi için şöyle bu tarz bir tane gösterebilirsem. Bir tişört aldık. Bu da 50 lira. Şöyle. Babam artık vlogdan izler diye düşünüyorum. <laughs> Başka pazardandır. Pazardan alacağımızı bitireyim sonra mağazaya geçeyim. Şöyle annem iki tane kendine evin içinde giymek için böyle şeyler almış. Pazarda evin içinde giymek için. Pazardan. Bunların da tanesini 50 liraya almış. Çok benim tarzım değil ama evin içinde giyilebilir, giyilebilir. Sonra ben kendime şöyle bir tane pazardan yakından göstereyim. Şöyle bir halhal aldım. Bunu da 25 liraya aldım ama çok güzel bence. Böyle tam sahil kenarına falan takmalık. Normal günlük takılır. Çok güzel yani. Böyle bir takı aldım. Sonra yine annem ev tekstili duramıyor. İki tane yastık kılıfı almış eve. Şöyle. Bunları ne kadar aldığımı hiç hatırlamıyorum ama bunu alta yazacağım. Ne kadar aldığımı tam bilmiyorum. Ve favorilerimden şöyle bir çanta aldım kendime. Bayağı beğendim bu arada. Bence bütün kombinlerle uyabilecek. Hatta şu an üstündeki kıyafet de çok uygun oldu. Şöyle sapı falan beyaz. Çantanın diğer kısımları hasır. Çok güzel bence yani. Bayağı beğendim. Artık bir sonraki kombinlerimde görürsünüz diye düşünüyorum. Bayağı beğendim. Bu çantayı da bu arada 200 lira, 150 liraya mı aldım, 200'den aldım. Sanırım 200 aldım ama 250 olabilir. Onu da tam teyidine şuraya yazalım. O kadar sıcak ki aldıklarımda fiyatlarını unutmuş durumdayım şu anda. Kusura bakmayın.
Sonra pazardan aldıklarım bitti sanırım. Onları geçiyorum. Şimdi mağazadan aldıklarıma geliyoruz. Watsons'a geleceğim. Watsons'tan böyle makyaj yapacağım. Pamuklarını aldım. Bir tane bitmişti evde. Bir de Uni Baby'nin ıslak mendilini aldım. Şöyle Watsons'ın aldıklarım bu şekildeydi. Sonra yine ambardan şöyle bir üst aldım. Düz basic hiçbir şey yok yani. Düz bir beyaz bir tişört yani. Herhangi bir sili yok. Yine şöyle düz beyaz bir üst aldım. Bu da giyilir. Hatta bunu şu etekle giyilebilir diye düşünerek aldım. Bu şekilde. Şöyle çok tatlı bir şapka aldım. Şapkaları çok seviyorum. Hatta benim var. Bende krem rengi ve açık kahve krem arası bir rengi var. Bir de mavisi var. Ve bu rengini aldım. Çok hoşuma gidiyor şapkalar. Çok çok güzel yani. Bunu aldım. Sonra bunu şeyden aldık. Şapkayı Ege Boncuk'tan aldık. Evet. Şimdi hatırladım. Şapkanın fiyatı 120 TL'ydi. Islak mendil 380 liraydı. Şeyin fiyatını hatırlamıyorum. Pamuğun fiyatını. Şöyle bir tane babama şey aldık. Alt aldık. Evin içine giymesi için. Şöyle alt aldık. Şöyle Ege Boncuk'tan yine son olarak kuzenime bir kolye aldık hediye. Bu videoyu izleyecek büyük ihtimalle kendisi de görür. Şöyle S yazan boncuklu bir kolye aldık. Bunun hediyesi bu şekilde oldu. Başka bir şey var mı? Bakıyorum hemen. Teyzeme toka. Yani klasik toka işte. Başka bir şey sanırsam yok.
Evet arkadaşlar, bizim aldıklarımız bu kadardı. Bayağı bir şey aldık. Çok sıcaktı. Hala daha çok sıcak. Şu an video çekerken de çok sıcak. Bütün vlog çok sıcak demelerimle geçti. Umarım havalar biraz serinler. Evet, yaz mevsimi güzel ama çok çok sıcak bir mevsim. Bu kadar söyleyeceklerim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Sizi seviyorum. Görüşürüz.